Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay, su böreği tadında çok lezzetli bir fırın makarna tarifim var. Az malzemeli ve çok da lezzetli bir tarif. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Bu tarifimde yarım paket fırın makarna kullanıyorum. Kaynayan suyun içerisine ilk olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra makarnaları ikiye kırarak suyun içerisine ekliyorum. Makarnamız haşlanırken biz de diğer yandan sosumuzu hazırlayacağız. Arada bir karıştırarak makarnayı bu şekilde pişiriyorum. on beş dakikanın sonunda makarna haşlandı. Şimdi bunu süzeceğim ve kenara alacağım. Bu tarifimde otuz ikiye yirmi dört santim çapında dikdörtgen fırın kabı kullanıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı sıvı yağını koydum ve fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. İsterseniz bu şekilde bir borcam veya tepside kullanabilirsiniz. Kalıbın her yerini güzelce yağladım ve şimdi bunu kenara alıyorum. Hemen sosumu hazırlıyorum. Kaseye ilk olarak bir su bardağı yoğurdumu alıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Üzerine bir adet yumurta ekliyorum. Bu hazırladığımız sos sayesinde böreğimiz çok lezzetli olacak. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Bir yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. iki yemek kaşığı tereyağını erittim. Erittiğim tereyağını da içerisine ekliyorum. İsterseniz sıvı yağ ya da margarin de kullanabilirsiniz. Ama gerçekten su böreği tadında olmasını istiyorsanız kesinlikle tereyağı kullanmalısınız. İlk olarak bütün bu malzemelerimi çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şimdi içerisine birkaç dal doğramış olduğum maydanozumu ekliyorum. Çırpıcıyı içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra spatula ile devam edeceğim. İçerisine bir kase lor peynir ekliyorum. İsterseniz beyaz peynir veya çökelek de kullanabilirsiniz.
Spatula ile bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Son olarak içerisine kaşar peyniri rendesi ekleyeceğim. Bu tarifimde toplamda iki yüz elli gram kaşar peyniri kullanıyorum. Kaşar peynirinin yarısını bu karışıma ekliyorum. Kalan yarısını da en son üzerine ekleyeceğim. Son malzememi de ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Daha sonra haşlayıp süzmüş olduğum makarnaları içerisine ekleyeceğim. Daha sonra yağladığım kalıba dökeceğim. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Sizler de mutlaka deneyin. Denediğinizde eminim siz de bana hak vereceksiniz. Haşlayıp süzmüş olduğum makarnaları karışımın içerisine ekliyorum. Sonrasında bütün malzemeler, bütün lezzetler birbirine geçene kadar karıştırıyorum. Her zaman olduğu gibi tarifimde kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum ve şimdi yağladığım kalıba harcımı döküyorum. Fırınımı da yüz seksen derece alt üst ayarı açtım. Makarnamı sıcak fırına koyacağım. Kasenin içerisinde kalan harcın tamamını borcamın içerisine alıyorum. Sonrasında spatula yardımıyla her yerini bu şekilde düzeltiyorum ve eşitliyorum. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça basit. Dakikalar içerisinde bu tarifi hazırlayıp fırına koyabilirsiniz. Şimdi kalan kaşar peynirini de üzerine ekliyorum. Fırın makarnamızın hem içerisinde hem de üzerinde bolca kaşar peyniri kullanıyoruz. Böylelikle çok daha lezzetli oluyor. Kaşar peynirinin tamamını üzerine döktüm. Ve şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. yirmi dakikanın sonunda fırın makarnanın üzeri nar gibi kızardı. Fırından çıkarıyorum ve bir iki dakika ilk sıcağının gitmesini bekliyorum. Sonrasında fırın makarnamı kesiyorum ve sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Bu güzel su böreği tadındaki fırın makarnamızı isterseniz çay saatlerinizde, isterseniz akşam yemeği olarak hazırlayıp tüketebilirsiniz.
Fırın makarnamı dilimledikten sonra üzerine doğramış olduğum maydanozlardan ekliyorum ve bu şekilde servis ediyorum. Fırın makarnamızın son görüntüsü bu şekilde. Görüntüsü de gerçekten çok güzel. Hemen servis tabağına alarak sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Tarifi yapmak oldukça basit. Zaten gerekli bütün detayları da sizlerle paylaştım. Buna rağmen aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Tarifimi deneyen arkadaşların da lütfen yorumlarını bekliyorum. Harika görüntüsü ve nefis kokusuyla tereyağlı su böreği tadındaki fırın makarnamız artık servise hazır. Yapıp deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.